Arkadaşlar merhaba. Birkaç gündür video çekemiyordum. Çok yoğun bir şekilde çalışıyordum açıkçası. Ara vermek de istemiyorum çok fazla. Hem bir söz vermiştim. Alexa yapay zeka hediye edeceğim demiştim. Onun videosu olmuş olsun bu video. Bu videonun altına yorum yapan arkadaşlara bir Alexa daha hediye edeceğim. Bundan bir ay önce bir Alexa hediye etmiştik zaten. Şimdi bir tane daha hediye edeceğim. Alexa'nın ne olduğunu ara ara paylaştım. Bununla ilgili kanalda videom da var. Bu arkadaştan bahsediyorum. Bu bir yapay zeka. İngilizce, Almanca, Rusça, Arapça, Fransızca, İspanyolca yaklaşık yirmi ana dilde konuşabilen, e, pratik yapmanızı sağlayan, evdeki elektronik eşyalarınızı kontrol etmenizi sağlayan, aynı zamanda sizi asiste eden, yani asistanlık yapan bir cihaz. Çok keyifli bir cihaz. Özellikle dil öğrenmeye çalışan arkadaşlara büyük e, desteği olan bir cihaz bu açıkçası. Son dönemde biliyorsunuz artık İngilizceden daha çok Almanca popüler hale geldi. Bizim kurs merkezimizde de böyle. Daha önce böyle oldukça yoğun İngilizce sınıfı açarken şu an oldukça yoğun Almanca sınıfı açıyoruz. Çünkü insanlar artık bir şekilde Almanya'ya gitmenin yolunu arıyorlar ve bu dil öğrenmekten geçiyor. Hatta işte bizim yeni kurduğumuz şirketle birlikte biz e, Almanya'ya gitmek isteyen arkadaşları Almanya'ya gönderiyoruz. Bundan da bahsetmiştim. Bunda en temel üç kriter var. Bunlardan bir tanesi dil bilmek, e, bir tanesi o işle ilgili mezuniyet belgenizin, bir belgenizin olması gerekiyor ve deneyim. Yani üç kritere sahip olduğunuzda aslında Almanya'ya kolaylıkla gidebiliyorsunuz. Yani yaptığınız işle ilgili bir belgeniz olacak, bir tecrübeniz olacak. Bunu da sigorta dökümüyle ispatlayabiliyorsunuz. Bir diğeri de dil bileceksiniz. Bu üç kritere sahipseniz zaten çok kısa bir sürede Almanya'ya gidebiliyorsunuz. Tek kriter bu mu? Hayır değil. Bundan da bahsetmiştim. Ausbildung dediğimiz bir sistem var. Yani orada meslek yüksekokulu gibi düşünün. Meslek yapmaya gidiyorsunuz. Bu yazılım alanında olabilir, iletişim alanında olabilir, sağlık alanında olabilir. Yani bu tadilat, tamirat alanında olabilir. Birçok yüz on farklı meslek grubu var. Bunlardan herhangi birine gidip Ausbildung yapabiliyorsunuz. Hem okuyorsunuz hem çalışıyorsunuz. Okuduğunuz süre boyunca bir maaş alıyorsunuz. Bu para orada size yeter mi yetmez mi tartışılır aslında ama üç yılın sonunda ya da iki yılın sonunda mesleğinizi bitirdiğinizde elinize geçen diplomayla Avrupa'nın herhangi bir yerinde meslek sahibi olabiliyorsunuz. Daha doğrusu çalışma imkanı oluyor. Zaten bu belgeyle birlikte Almanya'da direkt oturum da alabiliyorsunuz. Bununla ilgili videom da var kanalda. Bundan da bahsetmiştim. Son dönemde çok talep olan konulardan bir tanesi de TESOL belgesi. Bununla da ilgili video var kanalda. Bu belgeyle de Avrupa'nın herhangi bir yerinde İngilizce öğretmenliği yapabildiğinizden bahsetmiştim. Hong Kong, Japonya ya da ana dili İngilizce olmayan herhangi bir ülkede bu belgeyle siz gidip İngilizce öğretmenliği yapabiliyorsunuz.
Ortaya karışık bir video oldu ama özellikle dil eğitimi için de çok fazla mesaj geliyor. Hocam nerede dil eğitimi almalıyım? Nereye gitmeliyim dil eğitimi için? Onunla ilgili. Bana kalırsanız ben e, şu an şu şartlarda e, Dubai'ye giderim arkadaşlar diye bir video da çekmiştim aslında. Neden Dubai? Gitmesi en kolay, vize alması en kolay ülke. Orta Doğu ülkesi gibi gözükse de Dubai gidebileceğiniz en kolay ülkelerden bir tanesi açıkçası. Hem e, hayat standartları çok yüksek, iş bulma olasılığınız çok yüksek, iş bulduktan sonra kalma olasılığınız çok yüksek. İyi İngilizce biliyorsanız ya da İngilizcenizi iyi geliştirirseniz Dubai'de kalıp aynı zamanda çalışabiliyorsunuz. Maaş şartları da Dubai'nin oldukça yüksek. Zaten vergi almayan ülkelerden bir tanesi Dubai. Yani çok böyle vergi kesintisi olmuyor. Birçok ülkeye nazaran çok daha az vergi alınıyor Dubai'de. O nedenle Dubai iyi seçeneklerden bir tanesi. Ee, videoyu bitirmeden önce şunu söyleyeyim. Yurt dışına gidecekseniz bu konuda size yardımcı olabiliyorum. Bu eğitim için olabilir, iş için olabilir. Ülke fark etmeksizin bu konuda yardımcı olabilirim. Lisans, yüksek lisans için gidecekseniz bu konuda yardımcı olabilirim. TESOL belgesi alacaksanız bu konuda size yardımcı olabiliyorum. Buna benzer konularda aklınıza herhangi bir şey takıldığında bana videonun altına yorum yazmanız yeterli. Zaten buna cevap veriyorum. İstisnasız herkese cevap veriyorum. Ve bu videonun altına yorum yapan birine bu yapay zeka İngilizce öğretmenini de hediye ediyor olacağım. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Çok ara vermeden video çekmeye devam edeceğim. Bazı sözlerim var. O sözlerime istinaden de videolarım gelecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.